Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek başına e, nasıl Stumble Guys oynanır onu göstereceğim. Ama rastgele harita veriyor. Biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Ben şöyle bir karakterimi seçeyim. Niye kız oynuyorsun diye soruyorsanız hoşuma gidiyor. Ya da boş ver ya, şunu oynayayım. Bakın partiye geliyorsunuz. Şurada özel oyun diyor. Mor görüyorsunuz. Ona tıklıyoruz. Bakın. Buradan bir diyorsunuz dakika. Kaç oyun istiyorsanız buradan ona basıyorsunuz. Bir mi, iki mi, üç mü? Ben bir istiyorum. Buradan max oyuncu kim gelebilir diye onu ayarlıyorsunuz. Burada da botlar gelsin mi diyor. Ben botlar gelmesin istiyorum. Burada harita seçiyorsunuz ama tek başınıza oynayınca harita haritası vermiyor. Hot Wheels Tool diyelim. Rastgele bir şey. Ben varsa yılanı sıfırla derim. Deyince de böyle şey oluyor. Sıfırlıyor. Hemen şöyle bir şey yapalım. Ee, ben Hot Wheels Tool. Parti oluşturuluyor diyor arkadaşlar. Ben maksimum bir yaptığım için kendim oynayabileceğim. Siz başkalarıyla da oynayabilirsiniz. Bu arada botları kapatmam lazım. Burada yana oyna diyoruz. Giriyoruz. Bekleyeceğiz biraz. Ben oyunu başlatıp geliyorum. Arkadaşlar Lost Temple verdi. Kayıt bir anda durabilir. Onun için çok özür dilerim. Çünkü telefonda yer kalmamış. Şu an tek başıma oynuyorum. Görüyorsunuz. Hiç kimse yok. Bence çok daha iyi bir özellik bu. Bakın nereye uçtum. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop. A, a. Buradan böyle. Buradan böyle. Aa! Kayıt bir anda durabilir, haberiniz olsun. Söylemiştim ama onun için çok özür dilerim arkadaşlar. Nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. Sen de geldin. Hop hop. Dayanan kaçarım ki. Of, kaçamadım, bir anda geldi. Bu arada kazanma vermiyor. Bakın. Bir bak göstereceğim. Zort.
Burada beklerseniz ne oluyor diye soruyorsanız çarpmıyor. Burada beklerseniz çarpıyor. Bam, çarptı. Burada şöyle yapmak çok eğlenceli. Koşu bandı gibi arkadaşlar. Bak. Win vermediği için böyle boş boş şeyler yapabiliyorsunuz. Ben böyle boş boş şeyler yapıyorum. Ama modu rastgele veriyor arkadaşlar. Neyse hemen bitirelim de başka bir haritaya geçelim. Ya tam yapacağım. Hak kazandı diyor ama ee, kazanma vermiyor yani. Kazanma vermiyor, onu söylemiş olayım. Bakın seksen bir kazanmamdı. Reklam verdi. Arkadaşlar ben direkt e, reklam geldikten sonra oyuna da başladım. Burada çok uykum var. Saat daha altı mı? Kaç bakayım? on dokuz on yani e, yedi saat şu an. yediye daha yeni geldim. Aa sekiz. Çok güzel. Çok iyi ve tek başımayım. üç oyun yaptım. E, hoppa hoppa hop hop. Ya yapamadım.
Yani makas geldi.
Sana ne?
Buradan alayım sana.
Buradan geliyoruz. Zıplayamıyoruz. Neyse hadi gidelim biz. Haydi gidelim ormana.
Hayır.
Oğlum buradan zıplıyorlardı oraya. Doğru. Abi bir türlü trek yapamıyor.
Makas geldi. Yok.
Koyatmayan sus. Bak video çekiyor. Hemen kayalım. Fıy. Ay.
Five, five, five.
Şimdi süre biter kesin.
Sorry.
Geçtik. Kapıyı kapat Kudret Miraç. Bu arada arkadaşlar bugün kardeşimin doğum günü, yani on altı Aralık. İyi ki doğdun diyorum kendisine de.
Şurada bir şey var.
Niye bir oyun olmadı bu? Üç oyunla. Aa, üç oyun.
Şiş.
Üç oyun. Bu kapat. Oluştur. Üç oyun istiyorum diyor. Bak sus. Video çekiyorum.
Çıkma şimdi. Şimdi onu diyeceğim.
Allah'ım ya. Yapma.
Ağzına şiştik bunu.
Küfür etme.
Cam.
Yürü çık.
Şunu duymayayım sakın orada. Duymayın.
Çık.
Sıkılmayın.
Arkadaşlar biliyorsunuz çok küfürcü ya. Çok küfür ediyor. Kısacası benden öğreniyor. Burada bir ara İstanbul P E S almıştım. Artık oynamadığımız için hiçbir şey almıyoruz. Artık her şey için çok geç. Yüzleş. Artık her şey için çok geç. Yüzleş. Babam arıyor. Evet arkadaşlar, babam aradığı için yine video bozuluyor.
Hayır, biraz bir şey alacağım.
Bak Kudret Miraç. Çık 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 hiçbir şey alma.
Şunu alacağım. Şunu, şunu.
Bir daha gelme. Sinirim bozuyor ya. Gelme diyorum geliyor. Benim bu kardeşimden çektiğim nedir ya? Neyse bu bugün girecekti. A girdi. Ne geliyor ne geliyor? Tam İstanbul geliyor. Dünyanın en, en özel bölgemizden çıkan haritası. Yani B O K. Ba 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 bu. Hop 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 hop.
Ba ba. Aa, aa. Where are all, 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 up. So every day. Bir şey deneyeceğim. Ya atlayamadım ya. Ba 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 ba. Direktman gelip oluştur diyorum. Bu arada Hot Wheels School güzel değil. Çok zor arkadaşlar. İlk oynadığınıza göre çok zor. Bu arada şakır şukur ediyor olabilir. Onun için özür dilerim. Bugün çizip gelsin bu. Arkadaşlar tam lafımın üstüne Hot Wheels School geldi. Harita bayağı zor bu arada. Trik falan yapılmıyor aga. Hemen atlıyoruz buradan. Buradan ben trik yapacağım. Siz yapmaya da bilirsiniz. Kapı! Buradan dönüyoruz. Araba kullanıyoruz burada bu arada. Pıtı pıtı. Dikkat et canım. Su. Babam geldi. Af. Ups. Ah. Uçuyoruz ve gitti. Ba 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 ba. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz.